Evet arkadaşlar merhaba. Beko T R iki yüz yirmi cihazının şimdi bataryasını artık bu aralar bulmak biraz zor. Varsa da çok pahalı fiyatlar arkadaşlar. bin küsur lira, bin üç yüz, bin beş yüz lira gibi bir rakamlar çıkıyor. Şimdi, şimdi biz arkadaşlar yeni batarya almak yerine şu batarya arkadaşlar etrafını bu şekilde sökebilirsiniz. Bir falçadan fazla içine dalmamak çünkü bataryayı patlatmayın diye söylüyorum. Ya da e, bu bataryaları açmak için spreyler var. Soğuk spreyler, onlarla da açabilirsiniz. Bataryanın bir tanesi şişmiş. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada arkadaşlar önemli olan cihazın hangi bacak artı hangi bacak eksi oldu. Şimdi bataryalar arkadaşlar bu şekilde. İsteyen olursa gönderebiliriz. E, sıfır bataryalar arkadaşlar. Samsung'un bataryaları bunlar. Şimdi arkadaşlar bu bataryayı buraya takacağız ve cihazımız çalışır duruma gelecek. Bakın bataryalar arkadaşlar birebir uyuyor. Görüyorsunuz hiçbir şekilde bakın şişme falan, yani e, kasa uymamazlık bir şey olamaz. E, direkt uyumlu arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani sıfıra sıfır. İsteyenler olursa arkadaşlar gönderim yapabiliriz. Şimdi gelelim montajına. Arkadaşlar burada biraz e, lehim ihtiyacımız var. Evet, lehim, lehim yapacağız arkadaşlar burada. Lehim yaparak bunu yapacağız. Şimdi buradaki arkadaşlar artı ve eksi, artımız neresi bakalım. Abi artı sol taraf, tamam mı? Hatta hemen şöyle bir cihazımızı teyit edelim. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi artı ucumuz sol taraf. Şöyle ölçtüğümüzde voltaj bakalım ama batarya şişik galiba, bakalım bir saniye. Şöyle çevirelim. Evet, şu anda arkadaşlar üç nokta yedi volt aldım. Evet, artı uç. Aynen bu taraf arkadaşlar doğru. Yani bataryanın üzerinde zaten yazıyor arkadaşlar, bakın. Şuradaki artı işareti bunu, buradaki eksi işareti buradaki ucu temsil etmekte. Aynı şekilde sıfır bataryanın üzerinde de arkadaşlar bakın. Eksi bu taraf, artı bu taraf. Yani ona göre ters çevireceksiniz ya da düzelteceksiniz. Onu unutmayalım. Bunu da teyit amaçlı bakmak istiyorum. Evet, böyle eksi.
Böyle doğru arkadaşlar, şöyle bakıyorum. Bu taraf eksi vermesi gerekiyor. Evet. Bataryanın üzerindeki arkadaşlar artı ve eksi yazılanlar dikkate alarak takmamız gerekiyor. Yani şimdi buradaki arkadaşlar öncelikle eski bozuk bataryamızı yerinden çıkartalım. Şu bir, şu da iki. Evet. Artı bu tarafa gelecek. Yani ters çeviriyorum. Şimdi arkadaşlar board üzerinde aynı şekilde artı ve eksinin nerede olduğunu göstermekte. Evet, biz bunu da sökelim yerinden. Bu bataryamız zaten şişmiş. Evet, aynı şekilde bunu da evet buraya punta yapmışlar falan filan, neyse. Şimdi eksi ucumuz şuraya gelecek. Evet, eksi buraya gelecek. Düzgün takalım, takmazsanız arkadaşlar gümleyebilir. O yüzden her zaman tekrar tekrar bakalım karışmasın diye. Şimdi bakın lehim yapmadan önce şu arka tarafını muhakkak bir lehim tazelemesi yapalım. Şöyle yaptık. Tamam. Şimdi hemen şöyle takalım arkadaşlar. Ortalayarak takalım çünkü e, hani ufak bir hani şey var, kayma var.
Onu içtin mi kocaman olur.
Sorun yok çünkü e, board üzerinde herhangi bir yere temas edecek bir durum söz konusu olmadığı için şöyle ortalayarak takabiliriz.
Öyle. Fatih mi? Dedi gari var abi. Fatih numarası var mı?
Kimin?
Fatih, Fatih.
Fatih'in numarası mı?
Sor bakalım.
Evet, şimdi arkadaşlar lehim işlemini gerçekleştiriyoruz.
Al onları da poşete koy ben sana. Ben zaten poşete koy.
Ben ayakkabı, ayakkabı geliyor.
Ha? Peki böyle. Nereye bakıyorsun? Çektiği başın. Nereye gitti?
Evet. Şuradaki lehimi yaptık arkadaşlar.
Bu şimdi bu olay gezer mi gene? Neresi bu? Yağmurda gezer mi?
Şuradaki fazla almak istiyorum çünkü hani fazla yukarıda şey yapmasın, pot yapmasın diye.
Cumhurbaşkanı kırmızı alıp geliyor da ben ilk gördüm, mavi aldım. Daha iyi değil mi? O kırmızı mı oldu? Bu da mavi oldu.
Evet, şimdi de ters taraftaki Şimdi ters taraftaki arkadaşlar tekrardan bakıyorum. Bakın artı uç burada, artı uç burada. Bataryanın üzerine tekrardan kontrol edelim. Eksi uç burada, eksi uç burada arkadaşlar. Kart üzerine zaten yazmakta.
Hayır.
Karıştırmadan yapabilirsiniz. Burayı da çıkartalım. Çıkarttık buraya da. Şimdi yenilerini takacağız.
Efendim. Anne, Enes çikolata alıyor.
Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Bu şekilde.
Alıyor.
Şuradan arkadaşlar artı ucumuzu şu şekilde, eksi ucumuzu da bu şekilde yapacağız. Yani şuradaki uçlarımızın arkasına lehim tazeleyip e, yani şuraya tazeleyelim arkadaşlar. Yani lehim orada olursa taze lehim olması lazım. Çünkü e, board üzerindeki lehimini tutması için. Şöyle hemen bakın taze lehimi ısıtıyorum. Bakın nasıl hemen girecek. Evet, bu şekilde. Hatta e, sıcak olduğu için kendini salmasın diye şöyle bir cımbız yardımıyla tutarsanız daha sağlam olacaktır. Yerinden ayrılmayacaktır yani, o yüzden.
Tekrardan yap yapıyorum. Şimdi arkadaşlar artı eksi birbirine değmemesi için mesafe ayarlaması yaptım.
Kaç lira yaparlar, üç gün yaparlar. Ha, ondan sonra çamur atar. Bunun arası yok. Millet cehenneme gidiyor.
Aynı şekilde. Evet, burayı da yaptık arkadaşlar. Kontrol etmekte fayda var arkadaşlar. Şimdi bataryaları arkadaşlar şu şekilde katlıyoruz. Katlamadan önce şu kısmı biz de aynı şekilde bantlıyoruz. Bantladık. Evet, bu şekilde arkadaşlar bir takla attırdık. Şimdi kasanın içine takıyoruz. Evet, kasanın içine evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar cuk diye oturdu. Mesafede kendisini çok rahat bir şekilde kurtarıyor arkadaşlar. Birebir uyumlu bataryadır arkadaşlar. Bakın. Ah. Evet, geçmiş olsun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Eski yanmış bataryalarımızı söktük. Şişmiş bataryalarımızı çıkarttık. Yerlerine yenilerini koyduk. Artık yazıcı P O S cihazımızı kullanabiliriz. Herkese geçmiş olsun arkadaşlar. Sadece iki tane içindeki bataryamızı takarak bu işlemlerimizi gerçekleştirdik. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Yapmak isteyenler olursa bataryalarımızı gönderebiliriz. Kargo ücreti bütün Türkiye'ye aşağı yukarı doksan lira, yüz lira civarı çıkmakta. Ee, aşağıda WhatsApp numarasından iletişim kurabilirsiniz. Herkese kolay gelsin.